Maşallah çok kabardı.
Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patatesli ekmek yapıyoruz. Gerekli olan malzemelerim: 7 su bardağı unum var, 2 tane büyük boy haşlanmış patatesim, 1 tatlı kaşığı tuzum, 1 çorba kaşığı toz şekerim, yarım paket mayam ve ılık suyum var. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim.
Öncelikle haşladığımız patatesleri ezerek başlıyoruz. Patatesimizi ezdik. Kenara alıyoruz. Patatesimizin sıcaklığı ılık. Mayamızı patatesin içine koyuyoruz. Tuzunu ve şekerini de ilave ediyoruz. Bir bardak ılık suyumuzu da güzelce mayamızı eriteceğiz. Aktif hale kolay gelsin diye. Mayamız eridi tamamen. Şimdi karıştırma kabının içine alıyoruz. Unumuzu ve patatesimizi güzelce karıştıracağız. Şimdiden sonra elle yoğurmaya devam edeceğiz. Şöyle ele yapışan, yapışkan bir hamur olacak. Patatesli olduğu için ele yapışıyor. Şimdi kabarıncaya kadar bir dinlendireceğiz. Bolca un serpiyoruz masamızın üzerine. Çünkü patatesli ekmek biraz yumuşak olur.
Çok güzel oldu maşallah. Şimdi biraz da tepsi mayasını alsın. Sonra pişireceğiz. Maşallah yarım saatte ekmeğim kabardı. Şimdi fırına gidiyor. Maşallah çok kabardı. Maşallah ekmeğim pişti. Çok da güzel kabardı. Her zamanki gibi üzerine biraz su serpiyoruz. Kabuğunun daha yumuşak olması için. Biraz dinlendireceğiz şimdi üzerine örterek. Ev mayası bu kadar çok kabarmıyor. Çok güzel kabardı maşallah. Fosur fosur. Biraz dinlensin. Keseceğim. İç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Biraz soğudu. Biraz daha soğuyabilir. Bakın yumuşacık. Oh maşallah. Şöyle kesiyorum sizin için. Yumuşacık maşallah. Çok güzel oldu. Ekşi mayalı ya da instant mayalı, her ikisi de çok güzel oluyor. Patatesli ekmek. Tavsiye ediyorum. Sizler de yapın. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.